Selam arkadaşlar. İlk videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sude. Bugün sizlere ilk video olarak köyde bir gün vlog çekmeye karar verdik. Ee, tabii şimdi Mars'ı göle götürüyorduk.
Mars'ımız.
Tabii Mars da gelmek istemiyor şu an çünkü çok güneş var.
Ama gölde çok seviyor.
Sıcakta duramıyor. Evet, gölü de çok seviyor. Mars buranın iklimine hiç uygun <laughs> değilmiş ve hep yatmak istiyor güneşte. Ama şimdi götüreceğiz artık, serinlemesi gerek gölde, değil mi Mars? Hadi.
Hop hadi kalk Mars'ım.
Hadi Mars, hadi gel gel.
Gel.
Hiç gelesi yok, evet. <laughs>
Ama çok ağırsın sen. Çok ağırsın. Biraz da yürü.
Burada da bir tane papatya bahçesi var. Kocaman.
Ve Mars da şu an ağlıyor.
Instagram'dan görmüşsünüzdür, evet. Mars'ı biz tasmayla getiriyoruz çünkü e, tasmaya alışması gerek artık. Çünkü tasmayı hiç sevmiyor. Normalde kendisi de e, gidebiliyor.
Geliyor.
Gel Mars gel. Hadi. Hadi. Az kaldı, az kaldı.
Abla acaba bu tasmadan dolayı mı sıcak diyor?
Bilmiyorum. Evet, artık göle yaklaştık ve gölgeye de geldik. Mars o yüzden çok mutlu.
Ve çok güzel bir yere geldik. Burası çok güzel. Hadi Mars.
Evet, göle geldik. Bura gölge, Mars çok seviyor. Değil mi Mars? Hadi şimdi Mars'ın tasmasını çıkartıp göle girdirteceğiz. Şöyle bir güneş yapayım. Hı. Hadi ablam tasmasını çıkart.
Tamam. Gel dur bakalım Mars. Al komple çıkartayım değil mi?
Evet evet, komple çıkart. Tamam oğlum, tamam oğlum. Hadi dur dur dur.
Hop dur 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 oğlum dur.
Mars dur.
Dur dur dur.
Onu çıkartıp çıkartman gerekiyor gel.
Al Mars çıkartmışsın.
Mars çok susamış ve çok sıcaklamış. Hemen koştu, kendisi girdi biz çağırmadan. Oğlum. <laughs> Mars'a bakın. Mars <laughs> hem su içiyor hem yatıyor.
Mars çok mutlu.
Biraz derine gidiyoruz ki yüzsün Mars. Hadi Mars gel.
Mars yüzerek gidiyor tabii. Balık minik bir balık.
Oğlum. Evet, yüzerek gidiyor. Şimdi alın.
Ablacığım oralara girme. Oralar batak.
Gel Mars gel.
Ama Mars girebilir. Mars'a bir şey olmaz.
Hadi gel gel gel.
Çok derine gitmeyelim.
Gel oğlum gel. Hadi hadi yüzebilirsin hadi. Hoppala oğlum.
Hadi kıyıya gidiyor Mars. Hop geçemedi.
Hadi hadi gel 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 gel. Gel gel. Hadi hadi Mars, hadi Mars, hadi Mars, hadi Mars, hadi.
Hadi yakına yakına. Hop yavaş.
Çekemiyorum da ben de tam çekemedim, neyse. Hadi. Gel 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 gel.
<laughs> Nasıl?
Bastım. Sıçan oldun sen. Minik sıçan yerlerde yuvarlanıyor.
<laughs>
Bastım.
Çok komik ya. Gölden çıkınca çok komik oluyor.
Kullan bakalım, kullan. Hop.
Mars'ın keyfi yerine geldi. Serinledi. <laughs> Gölgede ağacın altında oturuyor.
Oğlum. Islanıyor musun sen? Sen ıslanıyor musun? Çıkma çıkma, gel yat.
<laughs> Düşeceğim Mars.
Düş lan suya.
<laughs> Artık eve geldik. Mars bayağı bir girip çıktı göle. Biz onları daha çekemedik ama e, <laughs> şimdi eve geldik. Mars koşuyor şu an. Geldi eve, hemen sandalyesine oturdu. E, yatıyor hem de kendini yalıyor.
Temizlik yapıyor.
<laughs> Evet. Annem ne yapıyor? Anne ne yapıyorsun yani?
Nane ayıklıyorum. Kışa hazırlık bunlar. Çorbalara, salatalara, yemeklere, dolmalara kurutacağım. Yık, yıkayıp temizliyorum şu anda. Böyle kötü olanları, otları temizliyorum içinden. Sonra yıkanacak. Sonra biraz kurutacağız bunları. Sonra tekrar ayıklayacağız. O zaman yine gösterirsin Sudeciğim.
Biz de Babito'nun yanına geldik. Babito da e, domatesleri, biberleri falan suluyor. Bunlar biber de herhalde.
Kapya biberleri.
Kapya biber mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, umarım ilk videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Onlar Mars'a hoşçakalın diyor.
Bay bay. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Isır.
<laughs>